Merhaba A B D Post'un kıymetli takipçileri. Bugün e, çok gururluyuz ve mutluyuz. E, Anadolu Ateşi Chicago'da bir turneye çıktılar. Çok uzun yıllardır turnelere çıkıyorlar. Bu grubun gerçekten e, emeği büyük. Hem kültürümüz açısından, dünyaya açılımları yönüyle. Ve yanımda Mustafa Erdoğan var. E, onunla bir kısa röportaj yapacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Selamlar, teşekkürler, hoş bulduk.
Ve çok teşekkürler geldiğiniz için.
Sağ ol.
Ben bu programı anons etmeden önce şöyle demiştim. Hani on yedi yıldır ben Amerika'da yaşıyorum ama Türkiye'de bile izleme fırsatım olmamıştı.
Hı hı.
Şimdi Chicago'da izleyeceğiz. Heyecanlıyım ve mutluyum. Bu uzun bir serüven değil mi? on yedi yıldır siz bu grupla.
Biz yirmi beş yıldır, biz yirmi beş, yirmi beşinci yılı kutlayacağız bu sene.
yirmi, öyle mi? Ben eksik biliyorum o zaman, özür dilerim.
<laughs> Yok, yok.
Evet. Ama e, gerçekten yüzlerce ülkeye gittiniz değil mi? Hani bu süreci bir kısaca özetler misiniz bizim için?
Evet. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulduk. iki bin birden beri sahnedeyiz. Tam yirmi beş yılı kuruluşumuzdan bu yana geçirdik. Bu arada yüz on ülkeyi dolaştık. sekiz bin beş yüzden fazla temsil verdik ve elli, elli milyonun üzerinde seyirciye ulaştık.
Evet.
Şu anda üç kast halinde gösteri yapıyoruz. Bir, bir kastımız burada, e, Amerika turnesi yapıyor. Oradan Toronto'ya geçecek. E, bir grubumuz Çin turnesinde, bir grubumuz da Antalya'da.
Evet.
E, bugün itibariyle iki gösteri e, yapmış olacağız. E, yedi Mayıs'ta Aspendos Antik Tiyatrosu'nda Türkiye kastı gösteri yaptı. Biraz önce bitirdi. Şimdi biz birazdan başlayacağız. E, büyük gurur bizim için.
Evet.
E, iki Haziran'da da yirmi beşinci yılımızı kutlayacağız Türkiye'de Beşiktaş Stadı'nda beş yüz dansçıyla. Buradaki gösteri bittikten sonra e, yarın Houston'a geçiyoruz. Houston'dan e, Miami var, New Jersey var, e, Toronto var. E, oldukça e, dolu bir e, turne yapıyoruz.
Evet, takvim bayağı dolu.
Takvim biliyorsunuz zaten.
Evet, takvime baktım, gerçekten dolu ve uluslara hitap eden bir grup bu. E, bu kadar ülke dolaşıp bu kadar ulusa hitap etmek gerçekten kolay değil. E, size özel bir soru sorayım. Hani bu kadar uluslara hitap ediyorsunuz ama en çok hangi grup e, Anadolu Ateşi'ni sevdi? Böyle bir gözleminiz oldu mu? Ya da hangi milletten insanlar?
Hmm. Evet. E, bu gösteri evrensel bir gösteri. Hangi ülkeye gittiysek aynı reaksiyonu alıyoruz.
Evet.
Tamamen aynı. Yani Türkiye'deki reaksiyon, Çin'deki reaksiyon, geçen gün Kolombiya'da aldığımız reaksiyon ve bu akşam burada alacağımız reaksiyon e, hemen hemen aynıdır. Çok coşkuyla e, alkışlanıyoruz. E, hemen seyirciye geçiyor yaptığımız koreografi. Biz Chicago'ya iki bin beş yılında da gelmiştik. O zaman Chicago Tiyatro'da oynamıştık.
Evet.
Şimdi Kopernikus'ta oynuyoruz ve çok güzel bir ambiyansı var.
Evet.
Sanki Türkiye'de, Anadolu'da, Ege'de, Troya'da görüyorsunuz bütün motifler e, Anadolu mitolojisi, Akdeniz mitolojisi, yukarıda Troya var.
Evet.
Dikkat ederseniz o gölge de Troya'nın, e, Troya atının e, gölgesi gibi duruyor.
Evet.
O yüzden ambiyans çok iyi, akustik şahane.
Evet. Hı hı.
Birazdan müthiş bir gösteri izleyeceksiniz.
Evet. Peki son bir soru daha soracağım. Bu kadar insanı İngilizce tabirle manage etmek e, kolay mı? Yani beş yüz tane falan sanatçı var. Bunları yönetmek, hani organize etmek, e, bir arada tutabilmek.
Evet.
Bununla ilgili bir sırrınız var mı?
Bu bir inanç meselesi. Biz kültürümüze aşığız. E, temsil ettiğimiz misyonun farkındayız. Türkiye'nin görkemli kültürünü temsil ediyoruz ama her şeyin başı olan disiplin ve inanç. Bu topluluğu bu kadar başarılı kılan şey o. Arkadaşlar ne yaptıklarının farkındalar. E, misyonlarının farkındalar. Dolayısıyla e, çok çok coşkulu bir şekilde bu işi yirmi beş yıldır sürdürüyorlar.
Evet. Peki çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
E, A B D Post için Chicago'dan bildirdim. Mustafa Erdoğan'la birlikte ben Sema Bayrakdar.
Selamlar.